Herkese merhaba. Bugün Mayıs'ın yirmi ikisi, günlerden ise Cuma. mister Trader olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu dolar T L olacak. İlgili bu videomuzda dolara dair bir kanal çalışması yapacağız. İyi çizilmiş bir kanalın bize güzel kazanımlar sağlayabileceği gibi bizi de zararlardan koruyacağını unutmayınız. Bu videonun önemi nedeniyle önümüzdeki bir, bir buçuk yıl, yani iki bin yirmi bir yılın sonuna kadar zaman zaman bu videoya atıf yapacağım. Bu videonun önemi nedeniyle ilgili izleyicilerin bu videonun tamamını izlemesini burada tavsiye edebilirim. Ayrıca kanalıma yeni abone olmuş arkadaşlar için de şu önemli hatırlatmayı burada yapmak istiyorum. Eğer YouTube kanalımı ziyaret ederek şu an mouse'la gösterdiğim topluluk bölümünü ziyaret ederseniz benim finansal piyasalara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri göreceksiniz. Zaman zaman bu tadımlık değerlendirmelerimi fotoğraflarla, zaman zaman ise grafiklerle destekliyorum. mister Trader olarak finansal piyasalara dair yapmış olduğum tadımlık değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımdaki topluluk sekmesini ziyaret etmenizi tavsiye edebilirim. Evet, önemli hatırlatmalardan sonra grafiğimize tekrar geri dönüyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz grafik dolar T L'ye ait olup aktif ve canlı grafiktir. İlgili bu grafiğin periyodu günlük periyottadır. Dolar T L ise kabaca altı seksen bir civarında bulunmaktadır. Bu videonun kapak fotoğrafından da anlaşılacağı gibi dolar T L'de çizmiş olduğum olası bir kanala dair bilgileri burada sizinle paylaşmak istiyorum. Bahsetmiş olduğum kanalı net görebilmeniz amacıyla kanala bir renk veriyorum. Evet, şu an içi sarı, kenarları ise mavi renkte olan kanallardan bahsediyorum. Kenarları daha iyi görebilmeniz için bir tık kalınlaştırıyorum. Evet, şu an mouse'la üzerinde gezindiğim kanalın alt ve üst kenarları. Bir de kanalın merkezinden geçen kanal merkez çizgisi var. Şu an kalınlaştırdığım ve üzerinde gezindiğim kesikli çizgiden bahsediyorum. Şu an mouse'la üzerinde gezindiğim kırmızı ok bizim bu kanal merkez çizgisini göstermektedir. Beni yakından takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Hem kanalın üst kenarı, hem kanalın alt, alt kenarı, hem de kanalın merkez çizgisinin ne kadar önemli olduğunu videolarda yeri geldiğince sıkça belirtmeye çalıştım. Özellikle kanal merkez çizgisini neredeyse her videomda gündem yapmaya çalıştım. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Bakınız.
Bakınız, ekranda görmüş olduğunuz grafiğin yayınlanma tarihi iki bin on dokuzun Mayıs ayı. Yani yaklaşık olarak bir yıl önce yayınlamış olduğum bir grafiğe bakıyorsunuz. Bu grafikte de gördüğünüz üzere bir kanal var. Bir de bu kanalın merkezinden geçen kanal merkez çizgisi var. Yine aynı şekilde kanal merkez çizgisini şu an mouse'la üzerinde gezindiğim kırmızı okla göstermişim. Bakın bir yıl önce nasıl bir öngörüde bulunmuşum. Şurada üç nolu bir dalga görüyorsunuz. Aşağı doğru dört nolu dalgaya doğru bir düşüş görüyorsunuz. Onu şu an günlük aktif grafiğimizde nasıl gösterebiliriz arkadaşlar? Hemen size göstereyim. Bakın çizmiş olduğum bölge bu. Tekrar bir yıl önceki grafiğimize geri gidiyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı çizgiyle gösterdiğim düşüşten sonra yukarı yönlü bir yükseliş öngörmüşüm. Onu da size çizerek göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bakınız yükselişi nereye kadar öngörmüşüm? Burada kanal merkez çizgimize kadar bir yükseliş öngörmüşüm. Günümüze geldiğimizde aktif grafiğimize baktığımızda ise bahsetmiş olduğum yükseliş şu arkadaşlar. Bakın. Bir yıl önceki ve günümüz aktif grafiğindeki son durum. Buradan da şu sonucu çıkarabiliriz arkadaşlar. Doğru çizilmiş bir kanal bize güzel kazanımlar sağlama imkanı verebilir. Ayrıca güzel kazanımlar yanında bizi zararlardan da koruyabilir arkadaşlar. Ne demek bizi zararlardan koruyabilir? Yapmış olduğum son üç veya dört videoya bakarsanız arkadaşlar, şurada şöyle bir sarı bölge çizmiştim. Hatta bunun renk kısmını birazcık daha koyulaştırayım. Bu sarı bölge ile ilgili yapmış olduğum son üç dört videoda şunu vurgulamıştım. Acaba burası bir boğa tuzağı olabilir mi arkadaşlar? Bakın fiyat ne yapmış arkadaşlar? Yaptığım uyarıdan sonra aşağı yönlü bir düşüş sürecine girmiş. O zaman şöyle bir özet cümle kurmak mümkün mü? Doğru çizilmiş bir kenarı, bir kanalın kanal merkez çizgisi, kanal üst çizgisi ve kanal alt çizgisi bizi gerektiğinde zararlardan korur. Hatta bu kanal merkez çizgilerine şu şekilde değişik atıflar yapmıştım. Kanal merkez çizgileri bir nevi Çin Seddi görevi görür arkadaşlar. Akıllarda yer edinebilmesi amacıyla bu betimlemeyi zaman zaman videolarımda yapmıştım. Bakınız şu şekilde. Ayrıca kanal merkez çizgilerinin bir nevi mıknatıs görevi gördüğünü, bir şekilde fiyatı kendilerine doğru çektiğini, Kanal merkez çizgilerinin yeri geldiği zaman destek, yeri geldiği zaman direnç görevi gören çizgiler olduğunu, ayrıca yine kanal merkez çizgileri için hareketli pivot olduğunu videolarımda sık sık dile getirdim arkadaşlar. Ayrıca kanal merkez çizgilerini bir dört yol ağzı veya önemli bir dönemeç olduğunu da videolarımda altını çizerek belirttim. Onun için şu an şu anda mouse'la işaret ettiğim okları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın, zoom yaparak size gösteriyorum. Bu okları daha önce ben bir videomda açıkladığımı hatırlıyorum. Önemli bir viraja veya önemli bir dört yol ağzımıza, ağzına geldiğini simgelemek amacıyla ben buradaki okları kullanmıştım. Ayrıca kanal merkez çizgilerine doğru fiyat yaklaştığı zaman bir müddet kenara çekilip gözlemci veya izleyici modunda olmanın yararlı olabileceğini de sık sık videolarımda gündem yapmıştım. O zaman şu an üzerinde mouse'la gezindiğim sarı bölgeyi ben bir Çin Seddi'ne benzetiyorum arkadaşlar. Bunun da nedeni fiyat kanal merkez çizgisine yani Çin Seddi'ne geldiği zaman fiyat ile kanal merkez çizgisinin çetin mücadelesine tanık olduğunu hep beraber görüyoruz. Peki buna benzer başka Çin Seddi veya buna benzer başka dört yol ağzı var mı? Evet var arkadaşlar. Sırayla göstermek istiyorum. Bir diğer önemli Çin Seddimiz de şu arkadaşlar. Şunu kilitleyelim. Aynı şekilde bunu da kilitleyelim. Peki bu değer kaç? Kabaca vereceğim size arkadaşlar. Çünkü hareketli pivot olması nedeniyle gün ve gün minik minik olsa da buradaki değerler değişiyor arkadaşlar. Onun için vereceğim değere kesinlikle noktasal bakmayınız arkadaşlar. Bu değer kabaca beş virgül doksan. beş virgül doksan arkadaşlar. Ne demek istiyorum beş virgül doksanla hemen açıklamaya çalışayım. Fiyatımız şu an kabaca altı seksen bir civarında gözüküyor. Yukarıda kanal merkez çizgimiz yani bir Çin seddimiz var. Eğer dikkat ediniz, bir koşul şart koşuyorum arkadaşlar. Eğer ilerleyen dönemde fiyat kanal merkez çizgisini yukarı yönlü aşamazsa yön aşağı olacak arkadaşlar. Önemi nedeniyle tekrarlıyorum. İlerleyen yakın gelecekte yani kısa veya orta vadede fiyat şu an aktif hale getirdiğim bu sarı dikdörtgeni yani kanal merkez çizgisini yukarı aşma gücünü kendinde bulamazsa aşağıdaki Çin Seddi'ne yani kanalımızın alt kenarına gelir. Kanalımızın alt kenarında kabaca beş virgül doksan dedik. Yine daha önce de sık sık vurguladığım gibi vermiş olduğum değere noktasal bakmayınız arkadaşlar. Bakınız. Ne demek istediğimi şöyle anlatayım. Fiyat şuraya geldikten sonra da kanala gelmeden yükselişine başlayabilir veya fiyat kanala değer değdikten sonra yukarı yönlü çıkışını yapabilir veya fiyat kanal, kanal kenarımızı biraz aşağıya geçtikten sonra yukarı yönlü yükselişine başlayabilir. Bakın burada bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Şurada ne demiştik biz? Tekrar göstereyim. Şurada bir olası boğa tuzağı var mı diye en az iki videomuzda, üç videomuzda uzun uzun konuşmuştuk. Bakın şurada da olası bir ayı tuzağı olabilir değil mi arkadaşlar? Eğer fiyat bu şekilde davranırsa. Belirtmek istediğim bir diğer önemli seviye de, bir diğer önemli hareketli pivot da veya bir diğer önemli çift seddi de kanalımızın üst kenarı arkadaşlar. Hemen onu da size çizmeye çalışayım. Bakınız. Evet. Şu an çizmiş olduğum ve mouse üzerinde gezindiğim sarı dikdörtgeni gösteriyorum arkadaşlar. Bu da bizim üçüncü Çin seddimiz. İlk Çin seddimiz neydi arkadaşlar? Bizim kanal merkez çizgimizdi, bakınız. Bir diğer Çin seddimiz ise kanalımızın alt kenarı. Kanalı daha rahat görebilmek için kanal kenarlarını birazcık kalınlaştırayım isterseniz arkadaşlar. Şu şekilde veya bu şekilde olabilir. Evet. Şu an kanal merkez çizgilerini sanırsam net olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, konumuza tekrar geri dönersek bir diğer önemli Çin seddi de şu an mouse üzerinde gezindiğim kanalımızın üst kenarı. Kanalımızın üst kenarında değerini kabaca vereceğim. Yine kanalımızın üst kenarı diğer kanalımızın merkez çizgisi ve alt kenarı gibi hareketli pivottur. Hareketli pivot ne demek arkadaşlar? Bu grafik günlük periyot olduğu için günlük periyot olduğu için gün ve gün bunun değeri değişiyor arkadaşlar. Şöyle bir koşul şart sürerek cümleme devam etmek istiyorum. İlerleyen yakın zamanda fiyat bir şekilde kendini kanal merkez çizgisinin üzerine atarsa, yani fiyat kanal merkez çizgisiyle girdiği mücadeleden zaferle ayrılırsa, zaferle ayrılmak ne demek? Fiyatın bir şekilde kendini kanal merkez çizgisinin üzerine atması, üzerine attıktan sonra kanal merkez çizgisine pullback yani teyit etmek amacıyla retest yapması, retest yaptıktan sonra da yönünü yukarı çevirmesi arkadaşlar. Bu koşul şart olması durumunda bizim kanalımızın üst kenarı kabaca sekiz virgül sıfır dört arkadaşlar. sekiz virgül sıfır dört.
Bu ne demek arkadaşlar? Fiyatın kanal merkez çizgisiyle girdiği mücadeleden kazançlı zaferle çıkması durumunda olası hedef konumundadır. Yalnız arkadaşlar şu yanılgıya düşmesin. Şu şekilde kırmızı oklarla yukarı yönlü bir yükseliş gösterdim ya. Bunun olacakmış gibi algılanmaması lazım. Ben burada bir durum tespiti yapıyorum. Olası senaryo. Yani bir nevi beyin fırtınası yapıyorum. Buradaki kırmızı ok şu şekilde de olabilir. Bakın. Yukarı yönlü bir tepki olur kanal merkez çizgimize doğru. Çünkü ne demiştik? Kanal merkez çizgilerimiz bir nevi mıknatıs görevi görüyor. Kanal merkez çizgisine kadar bir tepki olur fakat fiyatın kanal merkez çizgisiyle giriştiği mücadeleden yenik ayrılma durumu var. O, o, o durumda yönünü aşağı yapar arkadaşlar. Ama nihayetinde en son gideceği yer yukarısı olacak arkadaşlar. Şuradaki Fibonacci değerleri. Şunların da renklerini değiştireyim. Bir saniye izninizle. Şunu yeşil yapalım. Şunu da yeşil yapalım. Ve şunu da yeşil yapalım. Yeşil ok ve kırmızı ok. Hangisi gerçekleşecek? Cevabı bende çok açık ve net arkadaşlar. Cevabı bilmiyorum olacak arkadaşlar. Çünkü neden? Geleceği önceden bilmek biz insanlara özgü bir özellik değil arkadaşlar. O sebepten doğru, o sebepten dolayı tekniği uygulayacağız. Tekniği uygulamak ne demek? Fiyatı takip etmek arkadaşlar. Bizim burada bir kanal merkez çizgimiz var. Çok çok önemli bir direnç görevi görüyor. Fiyat bu direnci aşamaması durumunda kırmızı okla ilgili senaryo devreye girecek. Fakat fiyat bir şekilde kanal merkez çizgisini aşıp yönünü yukarı çevirdiği zaman o zaman da şu yeşil okla göstermiş olduğum yükseliş meydana gelecek. Bu yükselişin ilk ciddi hedefi neresi olacak arkadaşlar? Kanalımızın üst kenarı olacak. Kanalımızın üst kenarında ben şuradaki Fibo'yu verdim ama tam değeri istiyorsanız ben size vereyim. Kabaca sekiz virgül on dört değeri arkadaşlar. Ayrıca şurada ne belirtmiştim arkadaşlar? Bakın grafiği zoom yaparak, kuş bakışı yaparak fiyatın alt kenar, kanalımızın alt kenarını bir miktar aşağı yönlü sarkması da olasılıklar içinde demiştik değil mi arkadaşlar? Şurada biz ne göstermiştik? Bir boğa tuzağı. Birkaç dakika önce de burada ne göstermiştik? Bir ayı tuzağı değil mi? Aynı şekilde burada da bizim Fibonacci değerlerimiz var. Üstteki Fibonacci değerine kadar yükselirse o zaman ne olacak arkadaşlar? Burada da bir bizim boğa tuzağımız olacak değil mi? Bakın.
Beni cepten izleyip de şurada vermiş olduğum Fibonacci değerlerini görememiş arkadaşlar için burada söylemek istiyorum. Alttaki Fibonacci değerlerimiz sıfır nokta düzeltiyorum. Alttaki Fibonacci değerimiz sekiz nokta sıfır dört, üstteki Fibonacci değerimiz ise sekiz virgül elli dört. Bu vermiş olduğum iki Fibonacci değeri benim dolar T L için orta vadede vermiş olduğum olası hedefler arkadaşlar. Peki bu olası hedefleri ben ne zaman vermişim? Hemen ona dair ilgili grafiğimize de hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum grafik ekranda görmüş olduğunuz grafiktir. Bu grafik aylık periyottadır. Bahsetmiş olduğum grafiği yayınlama tarihi iki bin on dokuzun Mayıs ayı. Yani yine yaklaşık bir yıl önce yayınlamış olduğum bir grafiği görüyorsunuz. Biraz önce aktif ve canlı grafikte görmüş olduğunuz değerleri bir yıl önce şurada gördüğünüz gibi sekiz sıfır dört ve sekiz elli dört olarak vermişim. Bu grafiğim halen güncelliğini korumaktadır. Zaman zaman videolarımda bu grafiğe de atıf yapmaktayım arkadaşlar. Evet, tekrar aktif ve canlı grafiğimize geri dönüyoruz. Videoyu sonlandırmadan önce birkaç minik hatırlatma daha yapmak istiyorum. O hatırlatmaları yapmadan önce şu an çizmiş olduğum dikdörtgenleri hızlıca siliyorum arkadaşlar. Evet, gerekli sadeleşmeyi yaptıktan sonra grafiğimize tekrar geri dönüyoruz. Şurada görmüş olduğunuz flama yani bayrak kanal merkez çizgimizi gösteriyor. Benim videolarımda sıkça benim videolarımı düzenli izleyen arkadaşlar bileceklerdir ki ben kırmızı oku sıklıkla bu kanal merkez çizgisini göstermek amacıyla kullanıyorum. Bugün ilk defa burada flamayı da kanal merkez çizgimizi yani Çin Seddi için kullandım. Diğer Çin Seddi kenarlar için de şunlardan birer tane kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Önemli bir simge olarak grafiğimize kalması amacıyla bunları yerleştirdim. Birinci Çin seddimiz, ikinci Çin seddimiz ve üçüncü Çin seddimiz. Videoyu sonlandırmadan önce vurgulamak istediğim bir diğer nokta ise bizim kanal içinde çizeceğimiz çoklu mini kanallar. Kanalımız neydi arkadaşlar? Göstermek amacıyla tekrar grafiğimize bir renk verdim. Şu an içi sarı, kenarları ise mavi renkli olan kanaldan bahsediyorum arkadaşlar. Peki kanal içinde çoklu minik kanal çizmek ne demek? Ne demek? Bunun amacı nedir? Bunun amacı şudur arkadaşlar. Doğal kısa vadeye dair doğal destek ve direnç seviyelerini görmek amacıyla. Bakın şu an aktif hale getirdiğim bir başka kanal merkez çizgisi var. Bu kanal merkez çizgisinin nasıl oluştuğunu ben size kısaca hızlıca göstereceğim arkadaşlar. Mouse'umu lütfen takip edin.
Bir de renk verelim. Net görülebilmesi amacıyla tekrar çiziyorum. Çok kabaca çiziyorum. Siz daha hassas çalışmalar yapabilirsiniz. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın büyük kanal içinde bir mini kanal çizdim. Sarı kanal. Bu sarı kanalın merkezinden geçen bir de kanal merkez çizgisi var değil mi? Siliyorum. Bakın o kanal merkez çizgisi bu. Şurada küçük bir tane kanal merkez çizgisi görüyorsunuz. Onun nasıl çizildiğini size kabaca göstereyim. Bak. Şöyle minik bir ayarlama yapıyorum. Çizmiş olduğum bu minik sarı kanalın da merkezinden geçen bir de kanal merkez çizgisi var. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu an mouse üzerinde gezindiğim kesikli çizgiyi gösteriyorum. Hatta fiyatın nereden döndüğünü görmeniz amacıyla grafiğimi zoom yapıyorum. Görebildiniz mi arkadaşlar? Bakın pin bar kuyruğunun nerede meydana geldiğini. Ne demiştik arkadaşlar? Doğru çizilmiş bir kanal bizi gerektiği zaman zararlardan da koruyor demiştik değil mi? Bakın burada pin bar kuyruğu bıraktıktan sonra bir şelale moduyla aşağı yönlü bir sert düşüşe tanık oluyoruz değil mi? Evet, çoklu kanal çizimine devam edelim arkadaşlar. Bir iki minik kanal daha örnek amacıyla gösterip videoyu sonlandıracağım. Şöyle grafiğimizi kuş bakışı görmek amacıyla. Evet. Evet, bir diğer kanalı çiziyorum arkadaşlar. Mouse'umu takip ederseniz bakın. Şöyle hassas bir ayar yaptık. Evet. Bir diğer kanalımız da bu. Bu kanalın içinde de başka bir kanal çizelim arkadaşlar. Bunun da rengini değiştirelim. Ben çok kabaca çiziyorum arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada. Bakın. Mouse'umu takip ederseniz burada. Şurada. Ve muhtemelen fiyat buraya geldikten sonra yukarı yönlü bir tepki verecek. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir karar aşaması olacak. Eğer fiyat kendini kanal merkezinin üstüne atamazsa aşağı yönlü bir sert düşüşle karşı karşıya kalma durumu var arkadaşlar. Peki illa bu düşüş aşağı mı olacak? Hayır arkadaşlar, öyle şartlandırmayalım kendimi, kendimizi. Şuradan direkt olarak yukarıya da çıkma ihtimali var. Ben noktasal olarak hedef vermiyorum. Sadece ana hatları, ana yolları gösteriyorum arkadaşlar. Yani bir şekilde fiyatın burada kanal merkez çizgisine teyit amacıyla geleceğini, burada fiyatla kanal merkez çizgisi arasında çetin bir mücadelenin tekrar olacağını vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Dolar T L ile ilgili söyleyebileceklerim kabaca bunlar. Bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin yani videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.